Aa, Dürüyem pek güzel oluvermişsin kız.
Sen de lan damat gibi oluvermişsin.
İşte bir he demiyorsun ki tam damat gibi oluveren.
Tamam lan tamam, başlama gene.
Dürüyem kusura bakma.
Kız hadi daha hazırlanamadınız mı?
İyi tamam hadi. Şimdi siz gidiverin bir, biz geliyoruz.
Ha.
Tacımı takıver.
Ay.
İyi tamam.
Hadi Nazife, Hazırlanamayacaklar bunlar, bitmiyor.
Tamam. Ha, tamam mı? Tamam. Çıkartıver. Nerede? Hadi bu benim. Kız bir de puan değil ya. <laughs> Ben de bir şeyler yazıp duruyorum. Bak kırmızı bak. Ana. <laughs> Kız tövbe tövbe.
Tamam. Hayriye, Huriye nerede?
Ay hazırlanıyorlar baba, gelirler şimdi.
Ay ya Dürüyem bunlar şimdi bir saatte hazırlanıvermezler. Sen Hayriye hazırlığı bitivermez. Sen bir bakıver şunları alıver gel.
Tamam dur lan. Dur bakayım gel.
Döne bitti mi?
Bitti bitti küçük bey.
Bakayım. Oo, eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Ya. Güle güle kullansın küçük bey. Dur bir katlayayım da.
Katla bakayım.
Heh.
Şimdi bak. Nereye gidiyorsun bakayım sen?
He, Zühtü'nün balosuna geçeceksin.
Öyle mi?
He.
Aslanım benim. Git aslanım, git git git. Günlerle Dürüye'ye göz kulak olacaksın ha. O Alman avzusu yaklaşayım dokunayım okunayım demesin.
İyi, merak etme sen, merak etme. Hadi görüşürüz.
Haydi güle güle.
He, anca seneye görüşürüz.
<laughs> Ya bu oğlan hiç büyümeyecek ya. Hadi bana bir gayfe yapıver.
Tamam abi.
Haydi bakayım.
Abo! Ne? Lan ne güzel yapıvermişsin lan bu süsleri. Böyle düğün yeri gibi oldu vermiş biliyor musun? Hangi vakit yapıverdin lan?
Dürüyem ben hazır edivermedim. Bunların hepsini nasip hazır ediverdi böyle.
E baba Nasip abi nerede?
Hindi gelecek. Hindi gelecek.
Abo, ne bu kim lan?
E Dürüyem bu nasip işte. Kaldı sakalı.
Abo! Lan Nasip bu ne halde?
Adettendir yengeciğim. Her yıl ben Nail Baba veriyorum gari. Alamanda da hep ben oluyordum.
Ya Dürüyem şimdi o Nail Baba dedi ya. O Nail Baba, Noel Baba yani. Aslında Nail Baba bizim buralardan yani. Onlar kendilerine alıp dur onu. Ya.
Güğümler nasıl oluvermişim gari?
Ay vallahi da çok yakışıvermiş yani. Ay sakal falan da çok yakışıklı oluvermişsin Nasip abi.
Vallahi ben de çok komik buldum. Çok beğendim.
Vallahi ben hiç beğenmedim Nasip abi.
Niye Halime kardeş?
Yani bence pek yakışmamış.
Abo herkesle gelip durur. Gel karşılayalım şunları.
Bu kim lan? Nasip lan ben, Nasip Müslüman kovboy.
Abo Müslüman kovboy mu? Karizmayı çizdirivermiş. Hani kestane eksik atağı gibi.
Geç lan geç. Oo bayram hoş geliverdin. Giriver, giriver. Hoş geliverdin yenge, hoş geliverdin. Hoş geliverdin. Hoş geliverdin. Hoş geliverdin. Hoş geliverdin.
Şöyle park ediyorum bacanak.
Bacanak zaten böyle park ediver, Zühtü Baba gıllanmasın.
Ha gıllanma zaten sonra gıllanacak, bari şimdiden gıllanmasın.
Gıllanıyor o da, hep gıllanıyor. Şşş, ya Hayriye biz geldik lan. He şadırvanı biliyorum lan, abdest alını veriyor. Tamam lan kızma, biz oradayız zaten lan. Tamam orada abdest alınmıyor olabilir ama sonuçta şadırvanlarda abdest alınır. Tam lan Hayriye kızma. Kızma tamam. Hadi geldik biz. Kapa lan kapa.
Nerede bu? Ha? Nerede bu? İmalat hatası düzleyin kız. Şişt, ne sinir yapıp durun? Ha, ne sinir yapmayacağım Huriye? Ben bu Yaman'a iyi davranıverem dedikçe içime içime atıp durun. Vallahi gel gibi insan oluverdim ben Huriye. Senin hastası mı oluvereceğim? Kız sakin ol. Kız gelip durular, sakin oluver.
Ne haber lan Hayriye?
İyi, hediye mi oluverdim benim? Sadakat sigortam benim.
Evet lan.
Nasılsın Ümit'im?
Aynı Huriyem. Sen bana karşı iyi olunca ben hep hep iyi oluyorum Huriyem. Bak sana yılbaşı hediyesi getirdim. Gel sen çok daha güzelliğe layıksın emme. Zaten senin güzelliğin yanındaki bütün güzellikler sıradan olup durur Huriyem.
Sen ne güzel konuşup durun öyle Ümit'im.
Ah Huriyem, bu hediye yeni yılımızda bize mutluluklar getirsin.
İnşallah. Ey bakayım.
Bak bakayım. Dıdım.
Ay dur şöyle koyuyorum. Ay ne güzelmiş.
Göz nuru el emeği. Huriyem ben yaptım.
Gel. Gel öpeceğim seni.
Oh.
Oh. Ay.
Dur ben de bir yapayım.
Ne?
He. De bakayım ne diyeceğim?
Giydin mi lan donunu?
Ne? Donu?
Ha?
Ha giydim giydim.
Emin?
Ha emin.
Yemin et.
Ya tövbe de ya, don üzerine yemin ederim hiç.
Giymedin.
Ya vallahi giydim diyor.
Bak Cem.
Ya giydim Huriye, neye bakacaksın ya?
Vallahi da bakacağım.
Ya nasıl bakacağım?
Billahi da bakacağım Ümit vallahi.
Ya Huriye.
Oh! Lan ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ha Zühtü Baba. He Huriye gemere bakayım dedi. He ben normalde ayakkabıyla gemere hep farklı farklı renkler giyiyorum da o da dedi ki bu sefer farklı giyme, kontrol edeceğim dedi. Ben dedim ki vallahi giymeyeceğim. O dedi giyeceksin giymeyeceksin giymeyeceksin, sen gel Nusu'da.
Lan siz beni delirtecek misiniz lan siz? Siz beni deli mi edeceksiniz lan? Defol lan buradan yoksa yılbaşı gecesi dövereceksiniz. Defol lan!
<coughs> Ay babacığım bir geliversen sen.
Sen var ya. Sen.
Bir geliversen.
Ben de yedim.
Bir şey diyeceğim. Ne yapıveriyorsun sen, ne kadar ayıp. Onlar biz davet ediverdik.
Nereye?
Yılbaşı balosuna herhalde. Ne bakıp durun öyle? Öyle bakma bana. Ne diyeceğim seni bak. Yeni yıla nasıl girip durursa öyle gidiveriyor ya. Şimdi Ümit'le Yima olmadan biz ayrı mı kalıvereceğiz? Ayrı kalıverirsek sen de anamla mı ayrı kalıvereceksin? Onu mu istiyorsun sen?
Kız sen beni tehdit mi ediverin?
Yok yok yok, tehdit falan etmiyorum da. Diyorum ki ben baba hani sen bize diyordun ya benim geliverdiğim yere mutluluk geliverecek diye. Ha? Şimdi Ümit'le Yima olmadan biz nasıl mutlu olacağız? Olamayacağız.
Hindi sen ne istiyorsun yani? Hindi ben böyle ağlayıvereceğim. Ondan sonra anam dayanamayacak. Eve gelip duru benimle. Ha? Sen burada bu sabiyetiyle yeni yıla yalnız başına mı girip durun? Onu mu istiyorsun sen baba?
Ey tamam geç.
İzin çıkıvermiş.
He. Hayriye sen de al lan hediyeni.
Ay, çok merak ediyorum kız vallahi.
Aç da bak lan, aç da bak.
Kocaman ha. Aa, kız. <laughs> Bir kutu daha mı yapıverdin?
<laughs> Kutu kutu pense Hayriye.
Yımanın kutusu olacak.
Dişini göstersene lan.
Bu ne hindi? Şaka mı yapıyorsun sen bana?
Kutu işte. Altın dişini göstersene lan Hayriye.
Bu ne Yaman? Ay bir tane daha mı? Ay <laughs> kredi kartımı alıverdim beni. Ben hep istiyordum ya.
Yok lan bilemedin ama yaklaşıverdin Hayriye.
Ne ki?
Lan konuşma dakikası aldım lan.
Ay ne dakikası ya?
Lan 50 TL'lik konuşma dakikası. Hani eski ismi Gontör, Gontör işte biliyorsun. Tepe tepe konuşuruz diye Hayriye. Şş, beğenmedim lan Hayriye.
Çok beğeniverdim. O kadar yaratıcısın ki Yaman sen. Var ya o kadar iyisin ki. Tam bir tasarım harikasısın sen Yaman.
Sağ ol lan Hayriye. Ben sana hindi böyle konuşma dakikaları alıyorum ya. Sonra mutlu seneler, mutlu günler alacağım lan sana evlenince. Seni seviyorum lan Hayriye.
Tebrikler seni.
Sevgili misafirler, bu müstesna gece uğruna saygıdeğer Zühtü Bey abicim hiçbir masraftan kaçınmadan sizler için Muğla'mızın sanat güneşi Erol Demir Bey'i alkışlarınıza davet ediyorum.
Güğümleri kalaylı, ah kalaylı. Güğümleri kalaylı, ah kalaylı. Fistan giymiş etekleri alaylı, alaylı. Fistan giymiş etekleri
Alaylı, alaylı, aman aman. Yükseklere kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Tombalacık Halime neler olacak? Kiraz dolu yaylalar bizim olacak. Tombalacı Halime neler olacak? Kiraz dolu yaylalar bizim olacak. Yar geldi Huriye, gelirse yarim geldi Huriye, gelirse yarim geldi Huriye, sefa geldi, hoş geldi Huriye, sefa geldi, hoş geldi Huriye. Dağ girdim, dağ budanmış, dağ bülbül dağdanmış. Dağ girdim, dağ budanmış, dağ bülbül dağdanmış. 15 yaşında da Nazife be hanım, kimlere aldanmış. 15 yaşında da Nazife be hanım, kimlere aldanmış.
Lan Zühtü sen nereden buldun bu Zeki Müren'e benziyor aynı be?
Ne edeyim Dürüyem, sen seviyor ya, senin için her şey, senin için her şey.
Sağ ol lan Zühtü, sağ ol.
Gel lan, gel lan, gel. Lan. Lan nasip gel, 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 gel. Lan olmuyor lan. Olmuyor lan, olmuyor. Nasıl olacak bu iş ya? Ne oldu lan?
Buldum ben abi. Ben halledeceğim.
Esnaf mı lan?
Esra abi.
Oo.
Aferin lan Nasip Baba. Yürü lan.
Abi. Alo abi yetiş yetiş. Bu Zühtü var ya Dürüye Ana'yı sarhoş edecek. Ondan sonra da evlenme teklif ediverecek. E Dürüye Ana da tabii sarhoş kafayla he deyiverecek bu Alaman Anzus'la. Yetiş, bunlar plan yapıp dururlar.
Yetti mi lan?
Ne olup durur lan? Tövbe tövbe.
Yetti mi lan? Hadi kalk. Dürüye gidiyor.
Ama dur geliyor. Ulan yine de kaldı.
Allah Allah.
Lan hadi lan. Hadi.
Ya gidiyorum işte, gidiyorum gari. Basıyorum gaza, gitmiyor.
Arabanın da, senin de.
Hay Ha, istop ediverdi.
Tövbe. Gaz döküp yakacağım lan bunu. Sen buna kıyamıyorsun, ben yakacağım bunu.
Bana bak arkadaş. Benim arabam hakkında böyle konuşma.
Başlayacağım arabana.
Ah, neredeydi, neredeydi?
Tövbe tövbe.
Dur bakayım ha. Burada şey olacak.
Ne anlayacaksın? Ne anlayacaksın?
Abi neredesin? Nerede kaldın ya?
Ümit, çabuk geliver hadi, çabuk geliver.
Abi nereden geliyorsun? Ankara üzerinden mi geliyorsun Muğla'ya?
Ne Ankara üstünden be? Nerede kalacağım? Araba bozuldu.
Neredesiniz? Geleyim alayım ben sizi lan.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Burada durup dururuz gari.
Sen hep durup durun. Hep durup durun zaten.
Bakayım. Bana bak, çeki bakayım, çeki bakayım.
Ne anlayacaksın?
Olmayacak bu. Çeki. Çeki, çeki, çeki.
Ah kardeşim. Lan hoş geldin.
Ne yapıyorsun? Hadi atlayın.
Hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk. Lan! Lan!
Ve burada mı kalacaksın?
Lan binsene. Biniver.
Gel gel çeker 25 beygir.
Yavaş. Çabuk çabuk ol çabuk. Bu taraftan düşsene. Ah. Hadi bakayım. Ulan. Ulan yavaş.
Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni. Ne? Hadi. Dur. Hey! Ali bir susun. Dürüyem. Dürüyem. Lan bir susun lan. Hey! Dur. Dürüyem. Dürüyem. Köylülerimizin, kızlarımızın Allah'ın önünde söylüyorum, ben seni çok seviyorum. Ben seninle 2111'e kadar aynı yastıkta kocamak istiyorum. Benimle evlenir misin?
Ana evet de ne olur. Dur kız dur bir dur bir dur.
Tabii tabii. Kusura bakma Halime. Bir yerden gidip duruyor. Senin keyfinle uğraşamayacağım. Ah. Ah, iyi. Ulan Dürüye Zühtü'ye evet desin, sen zaten otomatikman arada kalacaksın.
Tamam lan Zühtü. Hadi yok.
Çekilin lan! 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 Bana bakın! Hey! Hey! Neyin abosu bu bakayım?
Lan evet abosu bu lan. Evet abosu. Gene geç kaldın. Dürüye bana evet deyiverdim.
Öyle mi?
Durun lan durun bir durun bir. Aa, he, he dedi. Hindi abo ben hadi.
Abo!